Geldik HTML nedir sorusuna. HTML nedir? İngilizce olarak Hypertext Markup Language, yani hiper metin işaretleme dili Türkçesi, web sayfalarımızı oluşturmak için kullandığımız standart metin işaretleme dilidir diyebiliriz. Yani kısaca web sitelerimizi oluşturduğumuz temel yapı taşlarıdır ya da iskeletidir desek daha doğru olur. HTML'de neler yapabiliriz? Genel bir yazılım dili olarak sınıflandıramayız. Çünkü HTML etiketleriyle belirli bir program ortaya çıkarmamız mümkün değil. Sadece yaptığımız şey kullandığımız etiketlerle tarayıcılara ekrana ne göstermesi gerektiğini söylüyoruz. Yazdığımız etiketleri belirli kurallar çerçevesinde oluşturuyoruz ve ekrana bir şey çıkartmasını istiyoruz. Bu şekilde HTML yazarak internet sitelerimizin temel yapısını oluşturuyoruz. Ekranda gördüğünüz gibi HTML'in bir geçmişi var. 1989 yılında ilk sürüm çıkıyor. Şu anda da 5.2 versiyonu 2017 yılında en son çıkmış ve 5.2 versiyonuyla devam ediyoruz. Bu yıldan sonra oldukça gelişmiş bir şekilde HTML'i kullanabiliyoruz. Mantığı şu şekildedir. Belirli sürümler çıktıktan sonra bir önceki sürümdeki hatalar giderilir, eksikler kapatılır ve yeni sürüm yayınlandıktan sonra artık bu etiketler rahatlıkla kullanılmaya devam edilebilir. O yüzden belirli etiketler zamanda kullanılıyorken şu anda kullanılamıyor olabilir. Bunları tek tek göreceğiz zaten. Şimdi bir sonraki dersimizle hemen devam edelim.